Adana yürüyorum ben, Adana. Ay ne pis bir tabir bu ya. Kızım, iş yapacağız manasında söyledik. Allah Allah ya. <laughs> Dün gece bize geldiler. Ler derken? Hı hı. Irmak da geldi. Irmak nasıl geldi? Irmak zaten Hande'ye laf sokmak için geldi. O ona, o ona öyle yürüyüp durdular bütün gece. Ama ben, abin, tam bir prens gibi oturdum. Hiç duymazdan geldim. Gülcükler saçtım etrafa. Yemeğimi yedim ve kontumla iş konuştum. Sana helal olsun be. Vallahi bazen böyle seninle aşırı gurur duyuyorum. Yani takdir ediyorum seni gerçekten. Hareketlere bak hareketlere. Sen geç dalganı geç. Ben o işi alacağım, yapacağım o işi. Ya inşallah biz de isteriz bunu inşallah. Peki şimdi bırakalım beni de seni konuşalım. Kızım sen neredesin? Allah aşkına telefonun niye kapalı? Milyar, milyon kere merak ettim kızım ben seni ya. Çok mu merak ettin? Çok merak ettim. Yok işte ya. Hallettik işleri. Geldim işte. Acil durum vardı. Gittim. Geldim. Acil durum vardı. Gittin geldin. Ne işte var ki? Sende bir şeyler var sende. Anlat bakayım şöyle. Abiye söyle. Söyle bakayım abi. Abicim yorgun mu? Yorgun. Sakin ol. İyiyiz. İyi madem. Öyle olsun. O zaman ben ofisime geçiyorum. Hadi kolay gelsin. Sana da. Ha, bu arada şu vitaminsiz, faydasız Atila var ya. Ne olmuş? Şu oldu. Sen tabii kaybolunca ben merak ettim. Herkese sordum. Bu Ekrem'e de sordum. Görürsen haber ver diye. O da dedi ki ben gördüm Reha Be Bey kardeşinizi Lala Hanım'ı. Nerede, nasıl dedim. Dedi ki bu faydasızın kapısının önündeydi ve içeri girdi. Sırf o yüzden gittim bir de onun evini bastım ben. Ya hayırdır ya o Ekrem'e? Niye öyle yalan yanlış şeyler konuşuyor ya? Anlamadım ben. Yalan yanlış. Ben o herifle uğraşacağım Nala Hanım. Ben o herifle uğraşacağım. Abicim sen niye durduk yere ortalığı belbele veriyorsun? Ben anlamıyorum ki ya. Lale delirtme beni. Ne durduk yerisi ya? Benim karımdan, çocuklarından, kardeşinden uzak duracak. O herifi geberteceğim. Abi bir dakika bir dur. Ne? Abi. Hmm. Bak gözünü seveyim. Kimin ne olduğu belli değil Allah aşkına ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. O da öyle söyledi. Seni sormak için Atilan'ın evine gittiğimde o müzisyen çocuk da oradaydı. O niye orada onu zaten hiç anlamış değilim. O da bana dedi ki, kimle uğraştığını bilmiyorsun gibilerinden bir şey söyledi. Lale o kim olursa olsun, ateş olsa cürmüm kadar yer yakar Lale o. Onunla öyle bir uğraşacağım ki. Ama bu sefer ellerimi kirletmeyeceğim. Tutacağım iki tane adam, onun çenesini kırdıracağım. Bakayım ondan sonra karşı, karşı diyebilecek mi bakayım? Reha şimdi çıkar. Ben bir kadına zarar verecek biri değilim. Asla. Ama bunun bizim aramızda kalması lazım. Hele abine. Bak sakın. Olan onu olur. O yüzden söylüyorum. Anlatabildim mi? Söyleme dedi ama Manyak bunu bir şey yapmaya kalkarsa. Oo, küçük hanım. Hoş geldin. Ne oluyor kızım ya? Tır farı görmüş. Tavşan gibi ne bakıyorsun öyle gözlerini kocaman açmışsın. Benim sana bir şey söylemem lazım. Biri bir şey mi yaptı lan sana ha? ha? Biri bir şey mi yaptı? Hayır hayır öyle bir şey olmadı da. Şimdi sana bir şey anlatacağım. Ama sakın. Bak sakın ortalığı belbeleye verme. Kötü bir şey oldu. Kötü bir şey. Annem mi? Annem mi? Annem mi? Ya, hayır annem değil. Kötü bir şey de olmadı. Sadece tuhaf bir şey oldu. Ya ne oldu kızım söylesene. Allah Allah aklım gitti burada benim ne oldu? Atilla mafyaymış. La Atilla kim? Yok mu Karsunuki? Ya Karsunuki deyip durma şuna bak. Çok kötü yapacağım ha. Nereden Karsunuki oluyor lan ama? Ya oğlum sen mal mısın be? Mafyaymış diyorum adam. Karsunuki yok mu komşu? O, o salak. Evet. O saf. Evet. O vitaminsiz mi? Ya evet be evet. Sen... Nereden çıktı kızım? Ne diyorsun sen lan? Ya ben bir adamla iş görüşmesi yaptım ya. Hatta anlattım sana da evde. Beğendim falan dedim. Ee, ee, e, e. ya ee. Kızım sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Ben bu adama atarlı giderli konuştum. Bu adama söylemediğimi tartakladı bu herif. Tartakladım. Evini bastı bu herifin. Adam hiç ağzını açmadı Ben Tuttu kendini demek ki. Beni Allah korumuş. Ben normalde ölmüşüm. Beni Allah korumuş diye ölmemişim ben. Abi ha? bak kimseye söylemeyeceksin. Ne diyorum ben sana ya? Duyuyor musun sen beni? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, Ya ne bir dakikası abi? Ben şimdi biliyorum bak 40 tane tilki geçiyor altından. Ama sakın söylemeyeceksin. Bak beni pişman etme söylediğime. Bunu bulmuşlar. Ünlü mafya babası Hasan Başkaya ait şirketlerden birinin logosuymuş. Hasan Başkaya mı? Bunlar benim fabrikamı yaktılar lan. O ne demek be? Bu Atilla yok mu? Hasan Başkaya'nın oğlu. Ulan ben ne diyorum ki? Bunların benimle ne işi olur? Atilla mı yaptı? Ya fabrika yanmıştı ya. İşte bir çakmak bulmuşlardı. Hı. İşte polis beni çağırdı. Bu çakmak onların çakmağıydı ya. Onların şirketlerin logosu vardı üzerinde. Vay namussuz. Ulan başından beri benim karımın peşindeymiş namussuz. Abi. Abi gözümü seveyim abim. Bak sen bunlarla başa çıkamazsın. Kim demiş ya? Ha? Kim demiş başa demem diye? Ağzımı edeyim ya. Ben niye söylüyorum sana ya? Yok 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 yok. İyi ki anlattın, iyi ki anlattın. Bak bak bak. Bunlar benim fabrikamı yaktı. Bunlar benim karımı elimden aldılar. Kardeşime alı bunlar beni. Abicim. Abicim lütfen kimseye söyleyemezsin. Bak yanarız, biteriz. Adam beni uyardı diyorum lütfen. Aptal mıyım lan ben? Ha? Bir bak bakayım sen bana. Ha? Salak mıyım ben? Kimseye söylenir mi bu? Hiç kimseye söylemeyeceğim ben bunu. Hiç kimseye. Ne yapacaksın? Böyle bir şey söylenir mi lan? Böyle bir şey söylenmez. Ne yapacaksın bana? Bak korkutma beni. Ne yapacaksın? Şikayet edeceğim. Babasına şikayet edeceğim onu. Adam hapiste. Sen abine güven kızım. Sen abine güven. Bizim de çevremizde sevdiğimiz, saydığımız, kalburüstü tanıdıklar var. Allah'a çok şükür. Ne diyorsun ya. Şşş, üzülmek yok. Hiç korkma. Kötü hiçbir şey olmayacak. Hatta her şey çok güzel olacak. Bak, senden tek bir isteğim var. Bu saatten sonra ne olursa olsun... ...kimle konuşursan konuş, bana haber vereceksin. Tamam mı? Bana haber vereceksin. Bana haber ver. Evet Atilla efendi. Şimdi avucuma düştün Atilla. Şimdi ocağıma düştün Atilla. Haydi bismillah. Al. Efendim? Rahim abicim selamlar, saygılar. Reha ben. Oo Reha'cığım, nasılsın? Abi çok sağ ol. Sağlığına duacıyım vallahi. Sen nasılsın? iyi misin? İyiyim şükür. Özleştik mi Reha'cığım? Vallahi öyle oldu abi. Ya ben Adana'daki işleri İstanbul'a taşıdım. Artık buradan yürüteceğim. Ee, abi bir maruzatım oldu da o yüzden seni rahatsız ettim. Söyle, söyle. Ee, ya abi sen nüfuslu adamsın. Ee, benim derdime sen çare olursun. Ee, ya benim Hasan Başkaya'yla görüşmem lazım abi. Hasan Başkaya mı? Hayırdır Rehacığım? Başın belada mı? Yok yok, belalık bir şey yok abi. Ailevi bir mevzu. Görüşürsem çok iyi olacak be abi. Hasan abi tanırım. Kendisi cezaevinde. Ya o bilgi bende var abi. İlla görüşeceğim diyorsan senin için görüşürüm. Ne de olsa sen benim oğlumun kirvesisin. Allah senden razı olsun. Çok makbule geçer vallahi abi. Sen benden haber bekle. Tamam abicim. Kendine çok iyi bak. Saygılar. geliyorum atilla efendi geliyorum